Arkadaşlar selamlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. 2024 model Fiat Fiorino aracın teyp kodu nasıl girilir bunu tarif etmeye çalışacağım. Araç içerisinde şöyle bir kart numarası çıkıyor. Teyp kodunuz şurada yazan 5688. Şimdi deneyelim isterseniz. 5688. Tamam dedikten sonra teybimiz açılmış oluyor. İşlemimiz bu kadar. Videomuz size faydalı olduysa bizlere destek amaçlı sayfamızı takip edip videolarımıza yorum yaparsanız seviniriz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.